Selamlar arkadaşlar, herkese yeni bir videoya hoş geldiniz. YouTube'a birazcık ara verdim ama artık toparlayacağız yavaştan. Başlığa muhtemelen videonun amacını yazacağım ama zaten başlıktan da anlayacağınız üzere artık taşınıyorum. Ortalık birazcık dağınık, son eşyalarımı toplayacağım. Bugün hava güzel ve açık sonunda. Yaklaşık on günlük bir Türkiye tatilinin ardından <laughs> buraya gelip gri havalara alışmak inanılmaz zordu benim için. Önceki Türkiye'den gelişimden itibaren, yani Haziran'ın ortasından itibaren hep bir ev arayışı içindeydim. Gerçi taşınacağım yer için ev diyemem ama W G tarzı bir yere taşınacağım. Ee, dün akşam birazcık toparladım. Sabah da yapmam gereken ekstra şeyler var tabii ki de. Ama ilk önce bir kahvaltı yapıp onun sonrasında da yarın pazar olduğu için ufak bir alışveriş yapacağım. Sonrasında da artık yavaştan toparlanıp e, iki buçuk gibi e, evden çıkacağız. Çıkacağız. <laughs> Saat üç gibi ev sahibiyle buluşacağım. Anahtarları verecek bana. Yani bugün tamamen bir taşınma süreci olacak benim için. Zaten buradan sadece kişisel eşyalarımı götüreceğim. Orası da eşyalı olduğu için orada da artık zamanla bir yerleşme durumu olacak genel olarak. Evet, şu an aslında birazcık da hislerimi paylaşmak istiyorum. Taşınma durumu az da olsa korkutuyor beni. Çünkü artık her şeyi tek başıma yapmam gerekecek. Tamamen e, Almanya'ya yeni e, gelenler ve gelmek isteyenler için Almanya'da <laughs> tek yaşamak nasıl bir duygu ya da süreç nasıl işliyor, bunu hep beraber aslında e, deneyimleyeceğiz. Hatta size de göstereyim. Şurada bavulları hazırladım. Birkaç çöp şu taraftan <laughs> birkaç çöp falan var. Ve sonrasında aslında çok da fazla bir şey kalmadı. Ee, evet. Bakalım. Çok heyecanlıyım bir yandan. Ee, şimdi ufak bir ev alışverişi yapacağım. Yani kendime ait sadece e, lazım olan şeyler vesaire. Evet, şimdilik durum güncellemesi bu şekilde. Markete geldim. Bayağı kalabalık. Ufak bir alışveriş yapacağım. Ee, şimdi buzdolabı durumlarının nasıl olduğunu bilmediğim için böyle bozulmayacak şeyleri alacağım. Benim e, evimin ilk alışverişi olmuş olacak aslında. Böyle su aldım hazır arabayla gidiyorken. Elma ve yulaf. Sonra bir tane şöyle mandalinadan alıyorum. Alışveriş içeride çekemedim. Şöyle tuvalet kağıdı ve iki tane e, şey aldım. Böyle tamamen ihtiyaçlardan oluşan şeyleri aldım. elli sekiz euro yetmiş üç sent tuttu. Aslında yemeklik falan hani hiçbir şey yok da sadece böyle acilen lazım olabilecek şeyler aldım sadece. Eve geçtiğim zaman muhtemelen daha detaylı bir alışveriş yaparım. Ama En azından aç kalmam çünkü yarın da marketler kapalı. Ee, şimdi eve geçeceğim. Bu arada şimdi Tedi'ye geldim, böyle e, ufak tefek eşyaların olduğu yere. Şöyle kapıya bir tane şey aldım. Paspas. Ee, böyle şimdilik idareten e, askılar aldım. Zaten çok fazla bir şey alamayacağım muhtemelen buradan. Böyle şimdi ilk geçtiğim için her şeye çok fazla dalmak istemiyorum. Yani işte şunu da alayım, bunu da alayım gibi değil de <laughs> o saçım şey olmuş. Ama hani ihtiyaca yönelik gitmek istiyorum biraz. O yüzden çok çok fazla bir şey almayacağım. Şimdi buradan bir banyo için bir şey alabilirsem onu alıp onun sonrasında eve geçip eşyaları toplayacağım. Şimdi size havayı göstereceğim. Gerçekten bu Almanya'nın havasını anlamak imkansız. Tekrardan selamlar. Ee, odayı bayağı bir topladım. Zaten dolabın içini boşaltmıştım. Ee, yatağa götürüyorum yani yorganı. Burası da tamamen bitti. Sonra masayı falan da hallettim. Son bunlar kaldı. Aşağıya götüreceğim. Ee, işte bilgisayarım vesaire birkaç şey. Ee, evet. Bir on dakikaya falan çıkmış oluruz muhtemelen. Yani beni şu açıdan göreceğiniz son, ee, son video diyeyim. Aslında çok heyecanlıyım. <laughs> Artık çıkma vaktine yaklaşıyoruz. Buradan son manzarayı bir size göstereyim. Zaten şu an yağmurlu. Böyle. Kilisede her gece on ikide çalan çanları ve her saat başı çalan çanları özleyeceğim. Gerçi orada da biraz duyuluyor ama burası kadar yakın değil. Evet, genel olarak durum bu. Bayağı da rüzgar esiyor. Evet, e, şimdilik kapatayım ben. E, çünkü aşağıya bavulları indirdim. Hatta onları size göstereyim. Bayağı bavulum varmış. Yani benim buradan <laughs> Türkiye'ye dönmem için bütün eşyalarımı bırakmam gerekecek. Şimdi ben aşağı ineyim, onu size göstereyim. Bavullarım şu şekilde. Evet arkadaşlar, e, çok fazla çekemedim çünkü acelem vardı, haliyle yetişmem lazımdı. Şu an odadayım. Eşyalarımı yukarı çıkarıyorum. Evet. Sonunda tek başıma kaldım. Kapıyı açık bırakmıştım. Azıcık etrafı göstereyim. Şimdi burası giriş. Ben ikinci katta oturuyorum. Dışarısı böyle gözüküyor. Şurası Kühling diye bir tane firma. Zaten onun sahibi, ev sahibi de. Benim iş yerim de tam şurası. Hatta odam da orada. Burası en dış kapı. Burada diğer arkadaşlarımın odası var. Burası da benim. Evet, şimdi odamızdayız. Ufacık göstereyim. Zaten her yer her yerde tam anlamıyla. Burası zaten giriş. Ee, Burada şu an hep eşyalarım var. Yani burada kendinden bir tane masa, işte sandalye, koltuk var. Sonra böyle sol tarafta büyük diyebileceğimiz bir e, dolap. Burada yatak var. Bunları da bugün aldık. <laughs> Cam kısmı da böyle. Burada da bir tane var. Yani aydınlık aslında bayağı. Ee, bu yarım açılıyor tabii ki. Çünkü böyle koruma yeri olmadığı için tam açılmıyor ama genel olarak güzel. Burası da banyo kısmı. Bugün almıştım bunu da e, diş fırçası için falan. Bu kısım da böyle. Evet, tekrardan selamlar. E, şu an akşam oldu. Yani artık hava karardı, saat sekiz. Ben böyle kendime <laughs> pizza ve işte şöyle bir içecek almıştım. Onları yiyorum. Sadece mutfak eşyalarımın birkaç tanesini yerleştirdim. Odadaki eşyalarımı henüz yerleştirmedim. Onları yerleştireceğim. Birkaç saate birazcık toparlarım gibi geliyor ama çok yorgun hissediyorum kendimi. Bugün çok böyle koşturmalı geçti. Şimdi ben <clears throat> akşam yemeğimi yedim. Bunu takmak zorundayım bu arada. <laughs> Nedenini sormayın. Ee, akşam yemeğimi yedim. Ee, dolabı aslında oda temizlenmiş ama yani Almanlar nasıl temizler? Ee, çok güvenemediğim için tekrardan böyle ıslak mendille sildim. Yani çok da detaylı bir şey yapmadım. Ee, şimdi kıyafetlerimi falan koyacağım içine. Çok yorgunum aslında. Hiç böyle bir şey yapasım yok. Ama en azından bunları halletmem lazım. Hani yine çok gürültü olmaz ama e, hani pazar günleri burada dinlenme günü <laughs> olduğu için çok böyle aşırı aşırı da iş yapmak istemiyorum. Çünkü pazartesi zaten ben de işe gideceğim. Ben birazcık dolabı halledeyim. Bu arada bugün böyle iki tane şey aldım. Yani on on yirmi tane böyle askılık aldım. Ee, ucuz olsun diye bunlardan aldım. Dedim böyle daha sonra tahta falan kullanırım diye düşündüm ama şimdilik bunlar yeterli. Ee, buna şimdi kıyafetlerimi falan asacağım. Yine bir günden selamlar herkese. Ee, bugün taşınmamın ertesi, ertesi günü, yani pazar günü. Şu an şey süpürgeyi almaya geldim aşağıdan. Burada böyle bir tane mutfak var. Burası binanın ön tarafı kalıyor. Burası da bahçe kısmı. Sandalyeler vesaire var. Burada şöyle bir şey var. Bizim binayı ikiye ayırmışlar. Yani bir kısmını kızlar için, bir kısmını da erkekler için yapmışlar. Burası da iki binanın ortak alanı aslında. De göstereyim. Mesela şurada ütü var. Ondan sonra Burada işte süpürgeyi e, alacağım. Ütü masası var. Daha sonra böyle temizlik malzemeleri de var. O anlamda iyi. Yani belki kendime ait ufak tefek böyle bez tarzı şeyler alabilirim ama genel olarak ihtiyaçlarımı karşılayabileceğim şeyler var. O yüzden iyi. Ee, şimdi bir yukarı çıkıp hemen e, odayı bir halledeyim. <laughs> Çok tuhaf duruyorum ama şey e, yürümeye çıktım. Sonra yürüyünce ben bayağı bir yürüdüm. Ee, şey McDonald's'a kadar geldim. Bir şeyler alırım muhtemelen çünkü bugün pazar ve her yer kapalı. Evet, şimdi ben yiyecek bir şeyler aldım. Ee, tabii her zamanki gibi yağmur başladı. Kamerada belli olmuyor ama buradan eve yine <laughs> herhalde bir yarım saat yürürüm. Ee, şu an bir bisiklete ihtiyacım var. Çünkü bulunduğum yer işte market vesaire tarzı yerlere bir tık uzak kalıyor. Ama hani çok büyük sorun değil yani benim için. Ee, bir süre idare edebilirim. Onun dışında videoyu editleyeceğim. O yüzden burada kapatayım. Ne çektim ne çekmedim hiç bilmiyorum. Artık bu sefer olduğu kadar diyelim. Ama bundan sonraki yaşayacağım süreçleri vesaire onları çekeceğim zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Almanya ile ilgili merak ettiğiniz ama kendi alanımla ilgili daha çok e, soruları sorarsanız cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.